Bizim kalitemiz bu yani. Pilsen falan yani. Anladın mı? Hani biz bu seviyeler abi. Biz böyle Liverpool falan, Ajax oralara uzağız abi. Oraları şu an biz oynayacak kapasitede değiliz yani. Ben şimdi bakıyorum takıma, yani Talisca'ya bakıyorum. Talisca abi 1.90 boyun var neredeyse. Yerden kalkmadı adam abi. Her şeyde yerde. Tamam, free kick'i atabilirsin. Free kick'i arayabilirsin de. Yani artık gülünç duruma da düşmezsin, anladın mı? Yani bu kadar hani kendini yere atıp bu kadar ayakta duramayan, bu kadar güçsüz. Ya bizde bizim camiada şöyle bir şey var abi. Çok çabuk millet gaza geliyor. Tamam işte derbi kazanıyorsun. Tamam, önemli derbi kazanman. 2-0'dan 3-2 getiriyorsun. Tamam. Hadi 3 tanesini bireysel hata Beşiktaş'ın. Beni ilgilendirmez diyorsun. Hepsini okeyim. Ama hemen yok işte Fatih Sultan Mehmet bilmem ne Tedesco şöyle savaşa gidiyoruz bir şeyle. Anladın, gerek yok abi.